Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Apex Legends oynayacağız. Gördüğünüz gibi oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu oyunda güzel bir benim B M W'm var. Gördüğünüz gibi araba çok güzel, rengi de çok güzel ama arkadan biraz siyah gibi gözüküyor. Onun yüzünden biraz kötü duruyor ama ben her, her türlü seviyorum aracı. Biraz ses kısalım. Şimdi çok konuşmadan gazlamaya baş, başlayalım arkadaşlar. Yarış modu kapalı. Arkadaş, arkadaşlar bu oyun e, şeye çok benziyor. Bir dakika konuşacağım. Bu oyun e, şey neydi lan? E, Assetto Corsa'ya çok benziyor. Tek farkı bu oyunun tabletlerden, bilgisayarlardan oynanıyor, telefondan oynanıyor mu bilmiyorum ama yani oyun bayağı güzel bir oyun yani. Oynayabilirsiniz. Pardon. Yapma lan. Dayı yapma. Araba çok kaygan bir araç arkadaşlar. Yapma be. Geçeriz. Burada yavaşlıyorum. Burada bazı arabalar dönemiyor. Arkadaşlar konuştuğum zaman e, gazı kesiyorum. Çünkü arabadan çok ses çıktığı için konuştuğum belli olmuyor. Vay be. Haritada bir sürü tır var. Bozma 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 tamam. Ben girelim. Evet. Sürttük. Sürttük.
Arkadaşlar siz bu oyunu oynarken e, oyunu anlatamıyorsunuz. Oyunu direkt yaşıyorsunuz yani. Sağa sola gittiğiniz zaman vücudunuz da sağa sola gidiyor. Onun yüzünden oyna, oynarken biraz oynak oluyoruz. Arkadaşlar bak, e, eğer direksiyon seti alacaksanız e, bu oyunu oynamayın. Yani bu oyunu oynanıyor bilmiyorum ama bu oyunu oynamayın. Assetto Corsa yükleyin. Hem o daha gerçekçi hem yollar var bayağı bir. Bunda da bayağı bir yol var da gerçekçilik, kasma, seviye falan var. Onun, onun yüzünden e, Assetto Corsa buna göre biraz daha güzel bir oyun. Oğlum ne oldu lan? Hayır, hayır. İyi geçtik. Dayı git artık. Ne sardı be. Ne yapayım ya? Lan. Arkadaşlar birazdan e, harita değiştireceğiz. Drift atmasam giderdik. Arkadaşlar bu arada günün sorusu olarak en sevdiğiniz şarkıyı yorumlara bırakın. Benimki bir tane şarkıcıdan, ama şarkıcının bütün şarkılarını seviyorum. Şarkıcının ismi Organize. Bilenler bilir. Adamın şarkıları çok iyi. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Gel yarışalım nene. Ben bu haritadan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi çıktayım. Şimdi buradan hangi haritayı seçelim? Abi dağ yolları. Hı. Bu dağ yolları da ya. Öbürlerini de öbür videoya yaparız arkadaşlar.
Ne bu kadar kasıyor lan? Bir dakika. Dağ yolları. Severim dağ yollarını arkadaşlar. Ama bazı şeyleri çok keskin olduğu için çok gaza asılamıyoruz. Araba sandım. Ana kulübe var. Kulübenin burada ne işi var acaba? Arkadaşlar biraz e, drift modu açalım mı? Hah. Drift atma modu da eğlenceli. Abi arkadaşlar buradan girelim mi? Girelim mi? Girelim, girelim. Burada biraz şeyi kapatmamız lazım. Buranın sonu nereye gidiyor? Buradan gidelim. Tamam. Dur bir dakika dur. Yol mu bitti? Yoksa devam mı ediyor? Dön, dönmeme lan. Yok. Ben ne buradan geldim ya? Bilmiyorum. Azıcık hızlı hadi. Arkadaşlar direkt buradan dümdüz devam edelim. Kestirme yol. Kestirme yola bak Allah Allah Allah.
Ne güzel kestirme oldu ya. Ama iyi kestirmeden geldik. Abo. Araba iyi misin? Hiç olmayacak yerde dedi. Ya o kadar yer mi? Çok iyi kestirmeden geldik bence. Buradan da girelim. Lan merhaba. Ha, gitme. Gitme lan. Araç. El freni bile fayda etmiyorsa araba kendi gücünü göstermesi lazım. Ama geri değil. Hayır. Hadi lan. Arkadaşlar drift moduyla bir deneyelim. Hayır ya, hayır ya. Araba dur artık. Hayır. Bu kadarmış. Orada nasıl kaydık ya? Arkadaşlar yine güzel bir sorunla karşılaştık. Ben hemen bunu düzeltip geliyorum. Bu yine hareket etmiyor. Hemen düzeltip gelirim. Evet arkadaşlar. Geri geldik. O araba da takılmış oraya. Sakin araç. Arkadaşlar derseniz bu arabayı nasıl aldın? Para, para kasmak çok zor diyenlere arkadaşlar şu haritadan bir de bir çıkalım artık önce. Ee, şurada gördüğünüz gibi ee, bir dakika göstereyim hemen. Şu yukarıda Lucky Spin Free falan, oraya tıklıyoruz. Şurada sarı bir spin var. Oraya tıklıyoruz. Sonra Lucky Spin Free. Ona tıklıyorsunuz. Burada ben e, burada benim bir tane spin hakkı vermiş. Ona basıyorum. Çeviriyorum.
bin beş yüz para geldi. Arkadaşlar şimdi burada ben, ben bir sürü reklam izledim. Reklamlardan bin tane şu A yazan şeyden iki bin tane bir hep ondan topladım topladım topladım. Sonunda bu arabayı alacak kadar topladıktan sonra e, bu arabayı aldım. Hatta arabadan da hiç pişman değilim. Araba bal gibi araç. Şimdi şeye gidelim hemen. Evet. Geldik. Arkadaşlar arabayı daha fazla basacaktım ama en fazla bu kadar basılıyor. Yani basmak derken gaza değil. Yere doğru. Şimdi arabanın bir rengini yakalım. Rengi yak. Beyaz. Sarı. Harbiden sarı yola. Yok ya. Sarı. Hmm. Aslında bir şey değil mi? Güzel ha. Kırmızı. Geç, geç, geç. Uf. Şu anlık rengimiz bu. Abi bu da çok iyiymiş ya. Yok ya bu siyah. Direkt bunu al. Şuraya tıkla. Bak bunu şey yaparsak şöyle. Bu, bu tam. B M M dört şey olsun. üç parlaklığı. Bu çok iyi oldu. Mavi şöyle. Tamam, araba bak gibi araç oldu. Ha, şimdi şey yapmamız lazım. Haritadan. Bu sefer arkadaşlar e, yarış yapalım mı? Çünkü neden olmaz. Yapalım. Arkadaşlar eğer benden istediğiniz bir şey varsa abi şuraya basınca şunu yapabiliyorsun ya da işte istediğiniz abi mesela şu haritayı oyna, bu harita çok güzel diyorsanız hepsini söyleyin, yorumlara yazın. Ben zaten istediklerinizi bir videoda hepsini yaparım. Hatta onlar için belki özel bir video da çekebilirim. Aslında bu harita da güzel. Ama arabayla çok hızlı gelince araba biraz yavaşlanıyor. Niye kaydı bu araç?
Bakın. Bir dakika. Buraya giriş var mı? Evet, siz burayı niye kapatıyorsunuz? Biz geri yapalım. Buradan geri çıkabilir miyiz? Çıkarız, çıkarız, çıkarız hadi. Nerede şöyle abi. Bunun burada ne işi var? Bunun içinden geçebiliyoruz mu? Bunun geçebiliyormuşuz. Şimdi buradan geri çıkmamız lazım. Hiç sürtmeden çıktık. Arkadaşlar benim konuşmama gerek yok zaten. Araba kendisi konuşuyor. Yapma be. Ben oynayamam ya. Arkadaşlar bir de buradan bir şarkı açmamız yok mu? Ben size güzel bir şarkı açayım mı? Bekle of. Buradan hemen M Y T müzik. Müziklerden. Evet. Hmm. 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 Ya reklam.
Erken batan
Reklamla gelecek yeri buldu ya. Arkadaşlar bu şarkı.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğ gel.
Bunun yüzünden ben konuşmayacağım. Yani o
Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
söyleyeyim şimdiden.
Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi? Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğ ver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Kaldım yine bir başıma. Gece dört suları döndüm on dokuz yaşıma. Yapmasam da yaptı derler.
Bu ne lan?
O yüzden de göz kırptım o cahil yaşıma. İşte dönme mekan başına. Ceketlerim boğazda ve o lanet facama. Hala yürüyorum tek başıma. Biliyorum yalnızım, döndüm on dokuz yaşıma. Furkan on sekizinde üstünde dört forma. Tripleri hep sıfır bir Gio Honda. Kola çekirdek mekanım hep kota. La vida loca. Belirli sol ve de yoldan. Ben tekim hep benim ibre sonda. Düşerim denk sakın soru sorma. Nerede istersen orada.
Yorma düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ ver.
Ne oldu lan?
Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Furkan on sekizinde üstünde dört forma. Tripleri hep sıfır bir Gio Honda. Kola çekirdek mekanım hep kota. La vida.
Değiştirelim arkadaşlar. Bir dakika, şu dokuz bir bir kare kalma çaldı.
Spoo Production.
Dokuz bir bir karera, kahvaltıda panera, yanımızda manita, paparazzi kamera, arabalar İtalya, Gucci ya da Prada, artık hepsi sıradan, aşık oldum manita. Bana hızlı gitti durdu, telefonu açtı bitti durdu. Onlar konuşur anca durmaz, bana göre değil hepsi kurnaz. Bu adım oldu yapmadım naz, gerekmedikçe etmedim dans. Dans etmem gerekiyor oğlum, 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 dans etmem gerekiyor oğlum. Oynarım agamla pick and roll, girdim içeri inen yok. Sıkıntının üstünde dribbling, manitalarınız rock boy. Beni korur ona tam, dank etti sonradan. Vurdum onu kafadan, çıktı şimdi komadan. Her biri üç kez saldırdım, sonra da bunları saldırdım. Endüktörü hep kaldırdım, sürdükleri hep kandırdım. Dokuz bir bir karera, kahvaltıda panera, yanımızda manita, paparazzi kamera, arabalar İtalya, Gucci ya da Prada, artık hepsi sıradan, aşık oldum manita. Beni bana hızlı gitti durdu, telefonu açtı bitti durdu. Tek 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 tele, telefonum mute mod, nişan aldım red dot, siktim attım TikTok, yaz sporu Tek not. Yok güzel bu tip tak. Tek şans tek atak. Marina'da piki tak. Bunlar hepsi yeni tak. Para çanta tiki tak. Hemen oğlum işi kap. Yaşım daha yirmi ama arabalar oyuncak.
Arkadaşlar bu şarkıdan da bu kadar. Şimdi başka şarkı arayalım. Mete müzikler. Suç ortağı. Bu. Sokakta stres.
Rolex. Herkeste bir Rolex, Forex. Götün oldu Korex. Broker gibi kovala hisse senedi. Nine Krokal, A K kırk yedi. Kemik gibi zarmanitan beni denedi. Kennedy gibi gebersin, ne dedin lan ne dedi? Tükürdüğünü yaladın, ekmek mi yedin? Çekmek mi fotoğrafı çekmek? Sikim siyaseti, sever parti after. Raptir, rock'tır, bu yaptığın gaftır. Ghost Rider gibi geleceği saftır. Maftır, küftür, zehirli bir tüf tüf. Yanarsın demiştim, bu dalgada küf küf. Lambaya püf deme evdeki ses. Cennete kadar cehennemde hes. C dörtle parçalara ayrılmış pes. İstersen ananın amıyla kes. Vanilla hes, drum ve bass, keleş ve kes. Metafon değil, merminin sesi. Verir lan pes, bu sıcakta sana söz. Delirmeyeceğiz.
Bir dakika. Arkadaşlar bu şarkıdan da bu kadar. Videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Kanalımdaki öbür videoları da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.